Hande Baladın, sahaya adını yazdıran yıldızın hikayesi. Hande Baladın, sahaya her adım attığında izleyenleri büyüleyen Türk voleybolunun parlayan yıldızlarından biri. Uzun boyu, bitmek bilmeyen enerjisi ve hırsıyla yalnızca rakiplerine değil, spora gönül veren gençlere de ilham kaynağı oluyor. Ama Hande'nin hikayesi sadece madalyalarla değil, azim ve kararlılıkla yazılmış bir başarı öyküsü. Gelin, Hande Baladın'ın nasıl Türkiye'nin en sevilen sporcularından biri haline geldiğine birlikte bakalım. Hande, 1 Eylül 1997'de Kütahya'da dünyaya geldi. Spor, onun için küçük yaşlardan itibaren bir tutku oldu. Basketbolcu bir baba ve sporla iç içe bir ailede büyümek, Hande'nin voleybola olan ilgisini erken yaşlarda şekillendirdi. İlk voleybol topuna dokunduğunda henüz kimse bu genç kızın bir gün Türkiye'nin milli takımında yer alacağını tahmin edemezdi. Ancak Hande yeteneğiyle kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Kütahya'dan İstanbul'a uzanan yolculuğunda Eczacıbaşı altyapısında kendine yer buldu. Genç yaşına rağmen hırsı ve çalışkanlığıyla kısa sürede takımın vazgeçilmez oyuncularından biri haline geldi. Sporcu olmak sadece sahada yetenek göstermekten ibaret değildir. Hande de bu gerçeği çok erken öğrendi. Zorlu antrenmanlar, sakatlıklar ve mental yorgunluklar ama o hiçbir zaman pes etmedi. Bir sakatlık yaşadığında bile geri döneceği günü hayal ederek çalıştı. 2017'de FIVB U23 Dünya Şampiyonası'nda şampiyon olan milli takımın kilit oyuncularından biri oldu. O turnuva Hande'nin kariyerinde bir dönüm noktasıydı. Artık o sadece yetenekli bir genç değil, adından söz ettiren bir yıldızdı. Filenin Sultanları'nın güçlü ismi Türk voleybolunun gurur kaynağı olan Filenin Sultanları kadrosunda kendine yer bulan Hande Baladın, Avrupa ve dünya sahnesinde Türkiye'yi temsil etti. Onun güçlü smacı ve bitmeyen enerjisi takımına zaferler kazandırdı. Avrupa Şampiyonası'nda ve olimpiyat elemelerinde gösterdiği performansla voleybol severlerin gönlünde taht kurdu. Hande Baladın sadece bir sporcu değil, aynı zamanda genç sporcular için bir rol model. O, sahadaki disiplini ve duruşuyla gelecek nesillere sporun önemini anlatıyor. Sadece kazandığı maçlarla değil, gösterdiği mücadele ve azimle örnek oluyor. Hande Baladın'ın hikayesi sadece voleybol sahasında değil, hayatın her alanında mücadele eden herkese ilham veriyor. Onun başarısı sporun sınır tanımadığını ve her zorluğun üstesinden gelebileceğimizi gösteriyor.
Bu hikaye, Hande'nin daha büyük zaferler kazanacağının sadece bir başlangıcı. Kim bilir, belki de bir gün adını dünyanın en iyi voleybolcuları arasında altın harflerle yazdıracak. Ama şimdiden bildiğimiz bir şey var. Hande Baladın, Türkiye'nin voleybol sahnesinde parlayan bir yıldız olmaya devam edecek. İşte bu yüzden sahaya her adım attığında sadece top değil, aynı zamanda bir hayalin peşinden koşan bir genç kızın umudu yükseliyor.